Bölücüler bitti, şimdi Türkçüler var yine, biliyor musunuz? Şu an Türkçüler saldırıyor yine. Kendine Türk diyen namussuzlar saldırıyor. Neymişim ben Türk askerine tecavüzcü demişim. Ne bileyim ben Türk askerine şunu demişim, bunu demişim. Bak laflarımı kesiyorlar. Bak sırf beni kötüleme. Ve bunlar da kendileri ateist ediyorlar aynı zamanda. Bu ülkenin ateisti bile ateist değil. Namussuz OÇ yani.
Eğer siz bir yere işgal ederseniz yarın Türkiye Cumhuriyeti başka bir ülke Yunanistan'a bir girsin var ya, Yunanistan'a. Türkiye Cumhuriyeti. Olur da yani bir savaş olsun. Girsin. O askerler orada insanlar esir zaten. Başında kimse yok. Irzına geçerler. Muhammed'in de askerleri zaten ırzına geçmiyor mu? Onların da ırzına geçiyor. Bunlar oluyor.
Bu ülkenin ateisti bile namussuz şerefsiz. Kendine Türk diyor. Türk diyor. Benim ne kadar Türk olduğumu herkes iyi bilir. Beni bak kendine Türk diyen namussuz o şeyler videolar çekiyorlar. Bunlar kendilerine Türk diyorlar. Beni PKK'lı göstermeye çalışıyorlar. Veya Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti'nin askerine hakaret etmiş gibi göstermeye çalışıyor. Bunlar da kendilerine Türk diyorlar ve ateist diyorlar.
Irkçılık yaparsan, dışlarsan, dışlarsan abicim nereye kadar? Bunu bile ağızlarına doladılar ya. Ben PKK'yı da anlıyorum dediğim için. Yani kardeşim oraya katılan insanlar sizin, ben onu anlıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Oraya katılan insanlar sizin zihniyetin yüzünden katılan insanlar da var. Çünkü ırkçılık yaptığınız için. Bunu kafanızdan silemediğiniz için. İnsanları kucaklayamadığınız için. Herkesin eşit olduğunu anlatmanız gerekiyor.
Herkese kapıyı açtık. İbrahim de sağ olsun aynı şekilde düşündü. Kapı açık abi dedi. Yani ayrım yapma. İsterse FETÖ'cü olsun, isterse PKK'lı olsun hiç fark etmez. Gelsin fikrini söylesin. Ayrım yapma. İsterse FETÖ'cü olsun, isterse PKK'lı olsun hiç fark etmez. Gelsin fikrini söylesin. Gelsin ne düşünüyorsa onu söylesin. Bizim için önemli değil. Biz bize atılan iftiralara falan bakmadan yolumuza bu şekilde devam edelim diye başladık ve devam ediyoruz bu şekilde. Hep beni konuştular.
Çok teşekkürler.
Biraz da İbrahim'e.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi Yakup Bey'den kendisi hakkında dinledik ve sırada İbrahim Atabey var.
Bir insan PKK'lı olabilir. Bir PKK'lı çıkar din eleştirdiği zaman doğru söylüyorsa ona yanlış mı diyeceksiniz? Artık şunları aşarsak sevinirim yani.